Rüyada tekerlekli sandalye görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tekerlekli sandalye görmek, kişinin hayatında yaşadığı pişmanlıklar ve vicdan azabını işaret eder. Bu rüya, kişinin geçmişte işlediği bir hatadan dolayı içsel bir huzursuzluk yaşadığını ve kendisini affetmekte zorlandığını ifade eder. Aynı zamanda, iş veya aile hayatında karşılaştığı bazı sorunların kişiyi yıpratacağına ve bu durumun sıkıntılı bir süreci beraberinde getireceğine delalet eder. Rüya sahibinin bu süreçte kendini toparlamak için içsel gücüne sarılmasının ve güçlü durmasının önemini vurgular. Rüyada tekerlekli sandalye ile gezmek, kişinin iş hayatında kazançlı adımlar atmaya hazırlandığına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin kendini toparladığını, enerji ve motivasyon kazandığını, yakında karlı ve başarılı işlere imza atacağına delalet eder. Ayrıca kişinin içinde bulunduğu zor durumu atlatarak, güçlü ve kararlı bir şekilde ilerleyeceğine de yorumlanır. Rüyada tekerlekli sandalye sürmek, zor bir dönemden geçen bir kişiye büyük destek sunulacağına ve yaşadığı sıkıntıların çözümü için yardım edileceğine işaret eder. Bu rüya, iş veya aile hayatında zorlu süreçlerle boğuşan bir kişinin, çevresindeki insanların desteğiyle sıkıntılarını aşacağına delalet eder. Aynı zamanda aile içindeki tartışma ve anlaşmazlıkların sona erdirilmesi adına arabuluculuk yapılacağına, huzur ve barışın sağlanması için çaba gösterileceğine yorumlanır. Rüyada tekerlekli sandalyeye binmek, kişinin iş ve sosyal hayatında zor bir döneme gireceğine, maddi ve manevi sıkıntılar yaşayabileceğine delalet eder. Bu süreçte rüya sahibinin destek arayışa gireceği, yakın çevresinden, özellikle aile ve dostlarından yardım göreceğine işaret eder. Rüya, kişinin yaşadığı geçici zorluklara rağmen etrafındaki insanların yardımıyla bu dönemi atlatabileceğine ve yeniden güç kazanabileceğine de yorulur. Rüyada tekerlekli sandalyede oturmak, rüya sahibinin zorlayıcı ve kendi çabalarıyla başa çıkmakta zorlanacağı durumlarla karşılaşabileceğini işaret eder. Bu rüya, kişinin çevresinde kendisini destekleyecek insanlara ihtiyaç duyacağı bir sürecin habercisi olarak da yorumlanır. Maddi veya manevi açıdan bazı engellerle karşılaşma ihtimalini vurgularken, aynı zamanda etrafında ona zarar verebilecek veya olumsuz etkileyebilecek kişilere karşı dikkatli olması gerektiğini de bildirir. Rüyada tekerlekli sandalyenin kırılması, kişinin yaşadığı zorlukların artık sona ereceğine, bir destek veya dayanak kaynağının beklenmedik bir şekilde sonlanmasını işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin zorlandığı bir konuda dışarıdan aldığı yardımların kesilebileceğini veya beklediği desteğin ona ulaşamayacağını gösterir. Aynı zamanda, kişinin bu süreçte daha bağımsız hareket etmeyi öğreneceğine, kendi ayakları üzerinde durarak sorunlarıyla yüzleşeceğine ve zorlukları aşacağına delalet eder. Rüyada tekerlekli sandalye satın almak, rüya sahibinin kendini güvence altına almak için bazı önlemler alacağına, ilerleyen zamanlarda karşılaşabileceği zorluklara karşı hazırlıklı olacağını işaret eder.
Bu rüya, aynı zamanda kişinin yakın çevresinde desteğe ihtiyacı olan birine yardım etme isteğine, başkalarına katkı sağlama çabasına ve zor durumdaki insanlara karşı duyarlılığına delalet eder. Rüya sahibi, gelecekteki sıkıntılar için maddi ya da manevi bir birikim yaparak, kendisini daha güvende hissetme arzusu taşır. Rüyada tekerlekli sandalye hediye etmek, rüya sahibinin çevresindeki bir kişiye destek olacağına ve onun zor bir döneminde yanında durarak yardım eli uzatacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin merhametli ve yardımsever biri olduğunu, insanlara karşı duyarlılık gösterdiğini ve başkalarının sıkıntılarını gidermek için elinden geleni yapacağını gösterir. Manevi anlamda da rüya sahibinin başkalarına karşı cömert ve anlayışlı davranacağına, sevdikleriyle dayanışma içinde olacağına delalet eder. Rüyada tekerlekli sandalyeyi hediye almak, rüya sahibinin yakın çevresinden büyük bir destek göreceğine, zor bir dönemde yardım alarak sıkıntılarını hafifleteceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında onu seven, ona değer veren ve zor zamanında yanında olacak insanlar olduğunu gösterir. Aynı zamanda, rüya sahibinin içsel bir güç kazanmasına, karşılaşacağı zorlukları bu destek sayesinde daha kolay aşacağına ve huzura kavuşacağına delalet eder. Rüyada tekerlekli sandalyeden düşmek, kişinin iş veya özel hayatında kontrolünü kaybettiği, zorlanacağı bir durumla karşılaşacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin özgüvenini veya motivasyonunu sarsabilecek olaylara maruz kalabileceğini, beklenmedik engellerle karşılaşıp bu süreçte destek arayışı içine gireceğini gösterir. Aynı zamanda, bu durumun rüya sahibine hayatında eksik ya da zayıf yönlerini fark ettirip, daha sağlam adımlar atması için bir uyarı niteliği taşıdığına yorulur. Rüyada tekerlekli sandalyeyi sürememek, kişinin hayatında kontrolü kaybettiğini, zorluklarla başa çıkma konusunda sıkıntı yaşadığını ve bir konuda ilerleme kaydedemediğini vurgular. Bu rüya, kişinin çevresindeki engeller ya da içsel korkuları nedeniyle hedeflerine ulaşmakta güçlük çekeceğine, bazı işlerini ya da sorumluluklarını yerine getirmekte zorlanacağını işaret eder. Ayrıca, rüya sahibinin cesaret ve kararlılık konusunda eksiklik yaşadığını ve kendi gücüne güvenmekte zorlandığını gösterir. Bu durum, rüya sahibine, daha güçlü bir irade ile zorlukların üstesinden gelebileceğinin vurgusunu yapar. Rüyada tekerlekli sandalyeden inip yürümek, kişinin hayatında büyük bir değişim ve iyileşme sürecine gireceğine işaret eder. Bu rüya, zorluklarla geçen bir dönemin ardından güç ve özgürlük kazanılacağını, engellerin aşılacağını ve kişinin daha bağımsız bir şekilde hareket edebileceğini simgeler. Aynı zamanda, rüya sahibinin bir konuda kendisini kısıtlanmış hissettiği bir dönemi geride bırakıp, artık daha aktif, özgür ve güçlü bir duruma geçeceğine delalet eder. Bu rüya, kişisel gelişim, iyileşme ve ilerleme anlamına gelir ve kişinin cesaret bulup, kendi potansiyelini daha iyi bir şekilde ortaya koymaya başladığını gösterir.
Rüyada çocuğunun tekerlekli sandalyede oturduğunu görmek, rüya sahibinin çocuğu için endişe ve kaygılar taşıdığını işaret eder. Bu rüya, çocuğun sağlığı ya da geleceği ile ilgili bir korku ya da belirsizlik hissi taşıyan kişinin bilinçaltındaki duyguları yansıtır. Ayrıca, çocuğun zorluklarla karşı karşıya olabileceği veya kendi potansiyelini tam olarak gerçekleştiremediği düşüncesinin bir işaretidir. Rüya aynı zamanda, çocuğun hayatındaki engelleri aşmak ve daha güçlü bir şekilde ilerlemek için destek ve yardım gerektiğini de gösteriyor. Bu durum, rüya sahibinin çocuğunu koruma ve ona yardımcı olma isteğini ve bu konuda daha fazla çaba sarf etme arzusunu ortaya koyar. Bununla birlikte, çocuğun tekerlekli sandalyede olması, fiziksel bir engeli değil, duygusal ya da psikolojik bir zorluğu da ifade edebilir. Çocuğun potansiyelini sınırlayan bir durum söz konusu olduğunun altını çizer. Rüyada eşinin tekerlekli sandalyede oturduğunu görmek, eşinizin yaşamında zorluklar veya engellerle karşılaşacağına ya da duygusal veya psikolojik bir sıkıntı yaşayabileceğine delalet eder. Bu rüya, eşinizin hayatında bazı kısıtlamalar, zorlayıcı durumlar veya destek gereksinimi anlamına da gelebilir. Aynı zamanda rüya sahibinin eşine karşı daha fazla dikkatli ve şefkatli olması gerektiğini de işaret edebilir. Bununla birlikte, eşin tekerlekli sandalyede olduğunu görmek, bir tür içsel engelin ya da zorluğun, rüya sahibinin ilişkisinde ya da eşinin hayatındaki bazı dinamiklerde yer alabileceğini de simgeliyor olabilir. Bu engel, fiziksel olabileceği gibi duygusal ya da manevi bir zorlanma da olabilir. Eşinizin güvenliğini ve huzurunu ön planda tutmanız gerektiğine dair bir hatırlatmadır. Eğer rüyanın sonunda eşinizin durumunun iyileşmesi söz konusuysa, bu da ilişkinizdeki zorlukların sabır ve destekle aşılabileceğini gösteren bir işarettir. Rüyada engelli birini görmek, kişinin yaşamında bazı zorluklarla karşılaşacağına, ancak bu engellerin üstesinden gelmek için sabır ve azim göstermesi gerektiğine delalet eder. Engelli birini görmek, aynı zamanda kişinin çevresinde yardıma muhtaç, desteğe ihtiyaç duyan birinin olduğunu veya kişinin kendisinin içsel bir engel ile mücadele ettiğini de gösterir. Bu rüya, bazen bir takım eksiklikler veya kısıtlamalarla ilgili hissiyatı yansıtabilir. Kişi, duygusal ya da fiziksel anlamda bir şeylerin eksik olduğunu, bu yüzden bazı konularda kısıtlanmış hissediyor olabilir. Engelli kişinin fiziksel durumu, yaşanacak zorlukları, karşınıza çıkacak engelleri işaret etse de, bunun da geçici olduğunu ve zamanla bu zorlukların aşılabileceğini belirtir. Rüya sahibinin empati, sabır ve anlayış göstererek, karşısına çıkan zorlukları ve hayatındaki engelleri aşma gücüne sahip olduğuna da işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.